eTwinning yedi Bölge yedi Dünya projesinde yer almaktan çok mutluyum. Özellikle öğrencilerimizin heyecanını ve emeğini görmek beni daha da mutlu etti.
Nazan öğretmenimizin eTwinning projesini bahsedince çok heyecanlandım. Yeni şeyler öğreneceğim farkında ve bilincinde olarak dahil oldum.
eTwinning projesi sayesinde Web iki araçlarını kullanmayı öğrendim.
eTwinning projesi, projesinin adını duyunca çok heyecanlandım. Açıkçası biraz da korktum. Ama bitmiş, bitmiş ürünlerimiz ortaya çıktıkça kendimden gurur duydum.
eTwinning projesinde yer almaktan çok keyif aldım. Eğitimin hakkında bana çok şey kattığını düşünüyorum.
eTwinning projesinin adını ilk kez duymuştum ve açıkçası biraz çekindim. Yapabilir miyim diye düşündüm. Sonucu görmek mükemmeldi.
eTwinning projesiyle tasarım konusunda kendime cesaretim geldi ve daha özgün tasarımlar yapmaya başladım.